Mercan elendi mi? Sana ne? Bu sefer çok ileriye gitti. Efendim iyi misiniz? Bana bak. Kavga olursa tarafımda ol. Tamam efendim.
둥글게 둥글게 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 북장을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
Yanlış yapıyorsunuz. Belki bugün ben elendim ama yarın da siz eleneceksiniz.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 북장을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
Neden yaptın? Neden, Neden yaptın? Neden yaptın? Neden yaptın? Neden yaptın? Neden yaptın? Siktir. Öyle olmalıydı çünkü. Çok güzelsiniz. Öyleyimdir.
둥글게 둥글게 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 북장을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
Fly me to
Sonun geldi oğlum. Gel lan buraya.
Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In